Bir kimse kıyamette mizana getirilir. Sonra her birinin büyüklüğü gözün görebileceği uzunlukta olan 99 amel defteri getirilir. Bu defterlerde o kimsenin iyilik ve kötülükleri yazılıdır. Kul yalan söylediği zaman ağzından çıkan pis koku sebebiyle üzerindeki melekler ondan bir mil uzaklaşır. Kulun günahı çok olup da ona kefaret olacak ameli bulunmazsa, günahlarına kefaret olması için Allahu Teala onu hüzünle müptela kılar. Biriniz hasta ziyaretine gittiğinde, "Ya Rabbi, bu kuluna şifa bahşet" diye dua etsin. Biriniz din kardeşini ziyaret edip yanında oturduğu zaman ondan izin almadan yanından kalkmasın. Yaşlı Müslümana ikramda bulunmak, Allah'a hürmet ve tazimdendir. Ziyaretçiniz geldiği zaman ona ikramda bulununuz. Allah yolunda infak eden, harcamada bulunan kimseye 700 kat sevap yazılır.
Allah'ım, şu dört şeyden sana sığınırım. Fayda vermeyen ilimden, korkmayan kalpten, doymayan nefisten, kabul olunmayan duadan. Satarken, alırken, alacağını isterken ve borcunu öderken kolaylık gösteren kimseye Allahu Teala rahmet etsin. Kardeşinin yüzüne tebessüm etmen senin için sadakadır. Kim Allah rızası için Medine'de beni ziyaret ederse ona kıyamet günü şahit ve şefaatçi olurum. Alışverişte aldatan bizden değildir. Allahu Teala ümmetimden bir kimseye hayır murad ederse onun kalbine ashabımın sevgisini verir. Alimlere uyunuz. Zira onlar dünyanın doğru yolu gösteren ışıkları, ahiretin kandilleridir.
Muhakkak kamil alimler, peygamberlerin varisleridir. İlim öğreniniz. İlim için huzur ve sükunla vakar da öğreniniz. Kendisinden ilim öğrendiğiniz kimseye karşı mütevazı olunuz. Başkasının ayıplarını söyleyeceğin zaman kendi ayıplarını hatırla. Allahü Teala Adem Aleyhisselam'ı yeryüzünün her tarafından aldırdığı topraktan yarattı. Bu sebeple zürriyetinden siyah, beyaz, esmer, kırmızı renkte olanlar olduğu gibi bazıları da bu renklerin arasındadır. Bazısı yumuşak, bazısı sert oldu. Cehenneme girmesi haram olan ve cehennemin de onu yakması haram olan kimseyi bildiriyorum. Dikkat ediniz! Bu kimse, insanlara kolaylık, yumuşaklık gösteren mümindir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ümmetimin iki kötü huya yakalanmalarından korkuyorum. Bunlar, nefse uymak ve ölümü unutup dünya arkasından koşmaktır buyurdu. Akıl sahibini iyiliğe götürür, kötülükten alıkoyar. Aklı olgunlaşmadıkça kişinin dini doğru ve imanı kamil, olgun olmaz.
Güzel ahlakı tamamlamak, güzel ahlakı dünyaya yaymak için gönderildim. Akıllı kimse nefsine uymaz ve ibadet yapar. Ahmak olan nefsine uyar, sonra Allah'ın rahmetini bekler. İnsanları memnun etmek için malınız yetmez. Ancak güler yüz ve güzel ahlakla onları memnun edebilirsiniz. Allahü Teala'nın en sevdiği şey güzel ahlaktır.